İzmir Bayraklı'da yatağa mahkum olan Burak Kırac'ı hatırlıyorsunuzdur efendim. Kalbi durduktan sonra mucize eseri hayata dönen genç on sekiz yaşına basınca sigortası kesilmiş, ona gözü gibi bakan annesi Özlem Kıraç çaresiz kalmıştı. Kıraç ailesinin elinden önce Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ tuttu, arkası da geldi. Ege Haber'in gündeme taşıdığı olayda Bayraklı Kaymakamı Kaan, Kaan Peker ve S G K'nın yeni il müdürü Ahmet Gül devreye girdi. Burak yeniden sosyal güvenceye kavuştu. Sırada ise tam teşekküllü bir hastanede sağlığına kavuşması var.
Yetmiyor. Bunun için yardım istiyorum. Çocuğum bana geri dönmesini istiyorum.
Böyle demişti anne Özlem Kıraç, o umutsuz günlerde yatağa mahkum oğlu Burak'ın gözlerinin içine bakarak. on sekiz yaşına girdiği için sosyal güvencesi kesilen, özel maması bile alınamayan genç adam için tam her şey bitti derken Ege Haber'e ulaşan bir ihbar telefonu umutları yeşertti. Önce Bayraklı'nın yardımsever başkanı Hasan Karabağ girdi devreye. Burak'ın bitmek üzere olan maması alındı, sağlık kontrolleri yapıldı. Sıra hastanedeki tedaviye geldiğinde ise sosyal güvence sorunu çıktı karşılarına. Burak on sekiz yaşına girdiği için sağlık desteği kesilmiş, tedavi yarım kalmıştı. Bu noktada Ege Haber'in konuya bir kez daha el atmasıyla Bayraklı Kaymakamı Kaan Peker ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yeni İzmir İl Müdürü Ahmet Gül girdi bu kez devreye. Sağlık sigortası yeniden başladı. Burak için umut ışığı bir kez daha doğdu.
Burak'ın bakımı için ihtiyacımız olan her şeyi e, Vural Bey, Engelliler Başkanı, Hamza Işık, e, Erlevent Bey, Başkanımız Hasan Karabağ'ın e, desteğiyle bunlar bize yardımcı oldular ve eksiklerimizi tamamladılar. Onlara çok teşekkür ediyoruz.
Tüm bu gelişmeler on dokuz Eylül'de başlayan Kıraç ailesinin kabusunu umut ışıklarına çevirdi.
dokuz aydır bu dönemi yaşıyoruz. Her gün ölüm yaşıyorum. Onu kaybetme korkusunu yaşıyorum. Büyük bir acı yaşıyorum. Yaşadığımı anlamıyorum. Burak'ın şu anda durumu çok iyi. Ee, sağlık e, problemlerini atlattığı sürece, e, sıkıntısı olmadığı sürece hareketli, bana gözleriyle cevap veriyor. Sorduğum sorulara gözlerini kapatıyor. Ellerini tuttuğum zaman kendini kaldırıp e, gülümsüyor, gülüyor. Kalkacağım sevinci var. Kucağıma alıp kaldırdığım zaman bir sevinç e, kaplıyor, gözleri gülüyor. Yani sürekli kalkma çabasında ayaklarını, ellerini çok güzel oynatabiliyor.
Fedakar anne, hayatta tutunduğu dal olan oğlunun tam teşekküllü bir hastanede tedavisinin ardından ayağa kalkacağına, yeniden eski günlerine döneceğine inanıyor.
Tedavi olan kişinin geri döndüğünü, konuşmaya başladığını, normal hayatına dönüp üniversiteye girdiğini gördüm.
Ben ona çok inanıyorum. Oğlum gözlerime baktığı zaman geri döneceğim anne diyor. Belki diliyle demiyor ama gözleriyle bunu diyor ve ben bunu hissediyorum. Onunla çok güzel şeyler paylaşacağız. Daha önce Burak'la biz e, anne oğul değildik. Arkadaştık, dosttuk. İkimiz beraber büyüdük. Çok güzel şeyler yaşayacağımıza inanıyorum.
Biz de hadi Burak diyoruz. Artık top sende. O çok sevdiğin Galatasaray formanla poz vereceğin, bizi kapıda karşılayacağın günlere az kaldı. Annen kadar biz de o anları sabırsızlıkla bekliyor, yaşanan süreçte sana desteğini esirgemeyenlere teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Biz sekiz dokuz kutu kullanıyoruz.